Ee, yengem seni bekliyordu.
Peki.
Şey, neredeyse sekiz saattir yemek masasında oturmuş bekliyor.
Tamam, git. Mirab.
Murtasim, e, yemekler soğumuştur, ben, ben hemen gidip ısıtayım.
Ben aç değilim.
Neden?
Yemek yedim.
Bir dakika. Bütün gün uğraşıp senin için yemek pişirdim. Ve sen yemek yedin. Eskiden hiç dışarıda yemek yemezdin. Şimdi bana kızgınsın. O yüzden böyle yapıyorsun. Ne biliyor musun Murtasim? Kendime bir fincan çay bile yapacak zamanım olmadı. Bütün gün akşama kadar senin en sevdiğin yemekleri pişirdim. Soğanları kestim. Bu arada çok da ağladım. Ama önemli değil. Hı?
Aa, demek soğanları kestin. Çok özür dilerim. Bu kadar çok uğraştığın için özür dilerim Mirab. Belli ki hepsine sevgini katmışsın ama...
Ama benim kalbim dolu. Aynı midem gibi. Sen Rohail'in evindeyken o otuz dakika benim için nasıl geçti bunu biliyor musun? Lütfen çok uğraşma. Bu kadar çaba, bu kadar sevgi fazla. Bırak ne olursa olsun. Fark etmez. Zamana bırak. Ve konuşma.
Bu meseleyi zamana bırakamam. Kimse karakterime laf söyleyemez. Bunu asla kabul edemem. Sana daha önce de söyledim. Şimdi bir kere daha söylüyorum. Ben Karachi'ye Rohel'le buluşma niyetiyle gitmedim. Sabahı görmeye gittim. Rohel beni zorla arabasına bindirdi ve evine götürdü. Sonra sen de onun evine geldin. Kavga ettin, onu dövdün, hesabı kapattın ve ayrıca... O benim sınıf arkadaşım. Onu tanıyorum. Onunla görüşebilirim. Bunda büyütülecek bir şey yok.
Sana bunun ne kadar büyük bir mesele olduğunu göstereyim o zaman. Doğruyu söylüyorsun değil mi? Atla şuradan. Atla.
Bu şaka mı?
Hayır. O zaman sana inanırım. Atla. Eğer oradan atlarsan beni Karachi'ye Rohail'i görmeye gitmediğine inandırmış olacaksın.
Buradan atlarsam doğru söylediğimi kanıtlamış mı olacağım? Hı?
Evet. Atla. Şimdi. Ya da bana bir söz ver. Bundan sonra Rohail'le asla görüşmeyeceksin. Asla.
Murtasim, ben Mirab'ı merdivenlerden düşürmedim. Sence hiç senin Azran seni üzecek bir şey yapar mı? Hanım anne yanlış anladı, yemin ederim. Murtasim gelmedi mi?
Murtasim'in karısı geldi.
Demek onun karısı olduğunu kabul ediyorsun.
Evet. Özellikle de bunu kabul etmeyenlerin önünde.
Seninle hiçbir yere gitmem.
Neden?
Çünkü bana zarar verebilirsin. Beni öldürebilirsin. Başına gelen şeyi unuttuğunu hiç sanmıyorum.
Hmm, senden intikam almayı çok istedim. Ama sonra affettim.
Benim senin affına ihtiyacım yok. Senden böyle bir şey istemedim.
İsteme. Bu benim büyüklüğüm. Seni o yüzden affettim. Yoksa yaptığın hareket çok alçakçaydı. Ne üzücü. Beni düşürmek istedin ama bunu başaramadın.
Evet. Ama ilk ve tek şansındı. İkincisi olmayacak. Dikkatli ol.
Ne biliyor musun Azra? O kadar acemice hareket ettin ki artık seninle nasıl başa çıkacağımı çok iyi biliyorum. Neyse. Uzun yoldan geldim. Gerçekten çok acıktım. Bana şöyle güzel bir yemek ve yanında tatlı bir şey mi hazırlasan?
Bakar mısın? Mirab Hanım'a çay getir.
Hanımım, başka bir şey ister misiniz?
Hayır. Sadece çay içeceğiz. Geç kalıyoruz, gitmemiz gerek.
Hanımım, çayın yanında bir şeyler alır mısınız? Dilerseniz size sofra kurayım.
Hayır dedim ya. Sen neden hala buradasın?
Han'ın eşi Mirab Han, hanımım. O buradayken başka kimsenin emrine itaat etmeme izin yoktur. Burada kendisi ne isterse o olur.
Mayı bak ne diyeceğim, bana bir fincan çay getir. Ve Azra Hanım'a da soğuk su getir. Sonuçta uzun bir yolculuk yapacağız. Aklını serin tutması çok önemli.
Peki hanımım.
Mirab yenge, Azra'yı getirdin mi?
Geliyor.
Aa, annen seni de gelmeni istiyor.
Hmm, sen git, geliyorum.
Meryem, ben geldim.
<laughs> Geldiğin iyi oldu. Seni çok özledim biliyor musun?
Beni mi özledin? Avucunu yalarsın. Yalancı. Eğer beni özleseydin bir kez olsun gelirdin.
Seni görmeye gelseydim annem benim de orada kalmamı isterdi.
Daha iyi olurdu ya. İki arkadaş birlikte otururduk. Konuşacak biri olurdu. Oraya sadece sessizlik ve yalnızlık hükmediyordu. Allah düşmanıma bile vermesin.
Tamam, sorun yok, artık buradasın.
Hanım anne nerede?
İçeride, biz de seni bekliyorduk.
Morali nasıl?
Azra, annemin morali çok iyi. Lütfen içeri girdikten sonra bir şey mahvetme.
Hayır hayır. Hanım anne bu sefer kızarsa beni doğrudan cehenneme gönderir ve oradan hiçbir şekilde geri dönemem.
Meryem, Murtasım nerede?
Murtasim abim de içeride.
Gidelim. Hadi bu savaşı da kazanalım.
Tamam dinle, başını ört.
Neden?
Aa, annem, annem içeride.
Ha evet. Tamam. Tamam.
Hey gelin Azra.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kızım. Meryem sen git mutfağa bak. Hı? Evet kızım, bu Sabire, Norez'in annesi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Azra, gel yanıma otur kızım.
Tabii.
Maşallah, kızınız da çok güzelmiş. Velid hayatını kaybettiğinde Azra ve Meryem daha çok küçüktüler. Ve ben de Norez'i Londra'ya götürdüm. Şimdi bakın maşallah bütün çocuklar kocaman oldular.
Evet, zaman çok hızlı geçiyor. Peki geri dönecek misiniz yoksa artık buraya mı yerleştiniz?
Hayır hayır hanım anne, buraya evi kapatıp öyle geldim. Artık hiçbir yere gitmeyeceğim. Ailemle birlikte yaşayacağım.
Hmm.
Sen burada ne yapacaksın?
Aa, babamın arazisiyle ilgileneceğim. Ve çalıştığım uluslararası şirketin burada da bir şubesi var. Orada çalışmaya devam edeceğim.
Harika. Güzel fikir.
Ee, hanım anne, ben Azra'yı çok beğendim.
<laughs>
Oğlum Norez için. Eğer münasip görürseniz kızımıza tatlı yedireyim mi?
Aman izin vermek de neymiş. Benim itirazım yok ama bizim evimizde bütün kararları Murtasim Han verir.
E, elbette. E, Murtasim, izin veriyor musun?
Evet evet tabii, bismillah.
Tamam. O zaman önce kızımıza tatlı yedireyim. Al, biraz tatlı ye kızım. Hanım anne, siz de biraz alın.
Evlenmek istemiyorum.
Neden?
Norez çok iyi bir çocuk. Ve seni çok mutlu edeceğine eminim Azra.
Ben burada mutluyum. Ve mutluluğum için illaki evlenmeme gerek yok.
O halde bütün hayatını Mirab'la Murtasım abiye ayırarak mı geçireceksin?
Eğer kaderimde bu varsa ben buna razıyım. Ama kesinlikle evlenmeyeceğim.
Azra, inat etme.
Benim aşkım benim inadım. Ve kimse aşkından vazgeçemez.
Daha ne kadar peşinden koşacaksın?
Onu elde edene kadar.
Ya elde edemezsen?
O zaman hayatımı onu bekleyerek tek başıma geçireceğim. Bunu biliyordun değil mi? Ve o Mirab. O da biliyordu. O yüzden beni zorla buraya getirdi. Benden kurtulmak için değil mi? Ve hanım anne. Bana sanki sırtındaki yükmüşüm gibi davranıyor.
Bütün kızlar anne babaları için yüktür. Bu yükten kurtulmak bütün anne babaların sorumluluğudur.
Demek size o kadar yük oluyorum ki bunu bana danışmayı bile düşünmediniz. Ve beni tanımadığım birine verdiniz.
Ne yapsaydım? O kadar uyarmama rağmen uslanmadın. Ya evde büyüler yapıyorsun ya da Mirab'ı düşürmeye çalışıyorsun. Yeter artık.
Hepsi benim hatamdı. Olanlar için beni affedin. Bir daha böyle bir şey olmayacak. Ama lütfen beni evlendirmeyin. Norez'le değil.
O zaman kiminle?
Hiç kimseyle. Ben evlenmek istemiyorum.
İstemesen de evleniyorsun. Çocuk da iyi, ailesi de iyi ve sen de artık evlenecek yaşa geldin. Artık bu evden gitme zamanın geldi.
Hanım anne.
Yeter. Ben ve Murtasım kararımızı verdik. Hazırlanmaya başla çünkü düğün tarihin bu ay içinde olacak.
Tamam, ağlama. Norez çok iyi bir çocuk. Hem yakışıklı da ve çok da eğitimli. Daha ne istiyorsun Azra?
Kapa çeneni. Burada hayatım berbat oluyor. Sen Norez'den bahsediyorsun. Eğer onu çok beğendiysen kendin evlen.
Ben neden evleneyim? Ben istediğimle evleneceğim.
Demek benim kendi istediğimle evlenme hakkım yok.
Azra, bir kurtuluş yolu olabilir. Eğer Murtasım abim hayır derse evlenmek zorunda kalmayabilirsin.
Mirab'a yaptığım şeyden sonra Murtasim'in beni dinleyeceğini sanmıyorum.
En azından sorabilirsin. Sadece dene ve gör.
Onunla evlenmek istemiyorum. Benim için hanım anneyle konuş.
Sen her şeyi denedin de annemle ben mi konuşacağım?
O zaman bu isteğimi kime söyleyeyim? Sen her zaman benim tek ümidim oldun. Tamam, hatalarım oldu. Çok da utanıyorum ama bu evden atılacağım anlamına gelmez.
Kimse seni evden atmıyor. Evlendikten sonra istediğin zaman gel.
Ben Norez'le evlenmek istemiyorum.
O iyi bir çocuk. Benim arkadaşım. Olumlu düşün. Hem ben de senin evlenmeni istiyorum.
Neden sen...
Lütfen.
Azra, istersen Murtesim'le konuşabilirim.
Benim senin yardımına ihtiyacım yok, tamam mı?
Azra razı değil.
Razı olmak zorunda kalacak.
Onu zorla mı evlendireceksin?
Ben sadece sorumluluğumu yapıyorum.
Ama o itiraz ediyor.
Çocuğun nesi kötü?
Gördüğüm kadarıyla kötü bir şey yok.
Bence artık onu evlendirmeliyiz. Hem böylece evdeki inatçı kızların sayısı azalır.
Ben mi inatçıyım? Eğer dediğin gibi inatçı olsaydım gururumu bir kenara bırakıp Azra'yı almaya gitmezdim. Hem de bana yaptığı yanlışa rağmen. Nereye gidiyorsun?
Kahve yapmaya.
Aa, ben... Ben de eğer kahve istiyorsan ben yaparım diyecektim.
Tamam. Teşekkürler.
Kim olursan ol. Bakalım şimdi nasıl kaçacaksın?
Mirab. Mirab. Neredeydin?
Şey Meryem.
Ne oldu Meryem'e?
Aa, şey sınavına çalışırken kahve ister mi diye sormaya gittim.
Hala uyumadı mı?
Sınavlarına çalışıyor. Bak ne diyeceğim. Hadi gidip birlikte kahve yapalım.
Birlikte kahve yapalım mı? Sen ve ben. Sen de biliyorsun. Bu aralar tek başıma kalmaktan çok korkuyorum.
Tek başına dışarı çıkmamalısın.
Benimle gelecek misin? Birlikte kahve yaparız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.